Sana hayatını sikerim demiştim.
Yavaş sürüyorsun lan sen.
Siktir lan, ben kullanacağım. Kayınço, sende bir kız varmış. O bana lazım. <laughs> Ulan böyle söyleyince de pezevenk misin gibi oldu. Kusura bakma.
Doğru. İnsan arkadaşına senin yaptığın ibneliği yapar değil mi Mesut'cum?
Ulan sizin muhabbetinizi sikeyim lan ben.
Dünya sikimde değil benim.
Biraz yavşaklık da var.
Yüreğini ortaya koydu. Götünü ortaya koydu bu adam. Ulan bak doğru konuş piç.
İçim alev alev yansın ama bir bardak su bile vermesin bana, sonra siktirsin gitsin, beni köpek gibi bıraksın. Taşaklı adammışsın.
Zakkum kardeşler ebe sikmeye geliyor.